Nereye bindin oğlum? Uçak değil mi? Uçağa bindik. Yeni bir videomuza yeniden hoş geldiniz. Bugün sabahtan Neşeli Köy diye bir yer var. Ankara'nın birazcık dışında, oraya geldik. Sinan babası geldi. Tabii uzak olduğu için arabada tek başına oturamayacak. Ben de onlarla beraber geldim. Çarpışan <laughs> arabaya bindi Sinan. Burada da kuzular var. Hemen onları göstereyim istedim sizlere. Bayağı bir sürü hayvanlar var zaten burada. At, eşek, deve kuşu, tavuk, horoz, kedi, her şey var burada. Ama şu kuzuları göstereyim, çok güzeller. Ankara'dan sanırım böyle bir 30 kilometre falan uzaktaydı. Bu tarafta da böyle atlar var. Hemen gidelim, atları da sizlere göstereyim. Evet, atın olduğu yerde burası. <laughs> Gördüğünüz gibi tavuklar da böyle serbest bir şekilde dolaşıyor. Bir tane at var sadece. Aslında saat 12'de Niloya başlıyor diye hani biz erken geldik. Saat 2'ye almışlar hafta içi olduğu için. Hafta sonu ise Nilo'nun seansı saat 12'de oluyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Ve Niloya gösterisi de bu alanda yapılıyor. Kapalı olan alanda. Şu anda da Niloya çizgi filminin böyle seslerini duyuyorsunuzdur.
Hava şansımıza bugün bayağı bir güzel. O yüzden de Sinan için de iyi oldu. Hem güneşleniyor hem eğleniyor. Maskeli dolaşıyoruz tabii ki mecburi. Şunu söyleyeyim, hafta içi olduğu için çok kalabalık değil. Gelme fırsatınız varsa hafta içi gelirseniz çok daha iyi olur. Şimdi ben bakayım, çarpışan araba muhtemelen bitmiştir. Birazcık daha orada durayım. Bugün aslında işlerim vardı benim. Ama Sinan için işte işlerimi <laughs> iptal edip şu anda buraya geldim.
Buranın en çok sevilen yerlerinden bir tanesi de bu ters ev. Gördüğünüz gibi tamamen böyle ters yapılmış. Çatısı aşağıda. Zemin kısmı da böyle yukarıya yapmışlar. Arabalar ters duruyor. Birazdan bunun içerisine de muhtemelen gireriz. Sizlerle de paylaşırım. Şimdi ters eve girdik aslında ama <laughs> Sinan'ın pek ilgisini çekmediği için o hemen çıktı. Ben sizlerle paylaşayım istedim. Her şey böyle tavandan <laughs> asılı. Aslında böyle biraz korkuyorum. Böyle üzerimize düşer gibi. Çünkü gerçek makineler yerleştirmişler. Camı, perdesi, her şeyi var. Ama biraz garip geldi bana. Hatta şurasını da göstereyim. Yemek masası bile kurmuşlar şurada. Burada da yatak odası kısmı var. Yatakta <laughs> aynı şekilde tavandan asılı komodinler, ayna.
Burası da banyosu. Aşağıda da bir tane çocuk odası vardı. Onu da gösteririm. Salonda göstereyim son olarak sizlere. Burada koltuk var. Gördüğünüz gibi halıları, çocuk çalışma masası, sandalyesi, süpürgeye kadar her şey var. Televizyon bile burada ters asılmış. Çocuk odasını da hemen sizlere göstereyim. Çok tatlı yapmışlar. Bu arada genel olarak mobilyalarda hep Ikea'dan kullanılmış. Çok güzel fotoğraflar çıkıyor aslında. Burada hep böyle Instagram'da görüyordum. Ama kendim nasıl çekeceğimi bilemedim. Sağ olsunlar burada yardımcı da oldular. Ben böyle hani ücretlidir falan diye düşündüm ama herhangi bir ücret falan talep etmediler. Çünkü hani insanlar nasıl çekileceğini bilmiyor. Ama buraya girişler ücretli. Tam bilet 20 TL ama öğrenci de 15 lira. Tabii yani Sinan için değil, sadece ben tek kendim için ödeme yaptım. Ama çok güzel, gerçekten güzel fotoğraflar çıkıyor. Sizlerle de paylaşırım onları Instagram'da, burada.
Toplamda gördüğünüz gibi 4 tane oda vardı. Bir salon, bir yatak odası, mutfak, banyo, alt katta da çocuk odası vardı. Çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle fotoğraf çekinmek tabii ki çok güzel. Şimdi Sinan'ın yanına gidiyorum. Tekrar görüşürüz.
Evet, şimdi sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Eve geldik bu arada. Sinan arabada uyudu. Şimdi kalktı, yemeğini falan yedirdik. Çizgi film seansını yapıyor. O arada da sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Ben geçen gün Trendyol'dan tencere seti sipariş verdim. Benim granit tencerelerim çok kötü oldu. Bir de artık kapakları da kırıldı. Kapakları için sordum. Bir tanesine 60 lira istiyorlar ve 5 tane tencereye 300 lira zaten kapak parası gidecekti. O yüzden de ben dedim ki içerisi de zaten kötü olmuştu. Böyle artık kullanılmayacak duruma gelmişti. Ben de dedim ki Hamide yeni bir tencere zamanı gelmiş. Granitlerin belli bir süresi var biliyorsunuz. Hani 3-4 sene ancak kullanabiliyorsunuz. Benim de 3,5 sene olmuştu. Tefal'den tercih ettim bu sefer. Neden Tefal derseniz de ben hem yer kaplamaması açısından bir de Tefal'e güvendiğim için o yüzden de düdüklüsünden de çok memnunum. Dedim ki Hamide Tefal al, uzun dönem kullanırsın. Evet, fiyat olarak granitlere göre çok daha pahalı ama çok hafif gerçekten, yıkaması falan özellikle benim için kolay olacaktır. Bunun özelliğine gelirsek hemen bir tanesini alayım, öyle sizlerle paylaşayım. Zaten tek renk seçeneği vardı. Bu da simli lacivert renginde. Kulpları dediğim gibi bunların çıkarılıp takılabiliyor. Diyelim ki tencerede yemeğinizi sotelediniz. Üzerine kaşar peyniri döküp fırına vermek istiyorsunuz. Sapını taktım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bastım. Sapı çıktı. Böyle fırına koyuyorum yani. Hani daha doğrusu sapıyla beraber koyup sonra sapını açabiliyorum. O açıdan çok hoşuma gitti. Bir tane tencerem bu benim.
Bu tencere 22 santim çapında. İkinci tenceremize bu 26 santim çapında. Hemen geliyorum oğlum. Aynı şekilde 26 santim çapında. Özellik olarak aynı. O yüzden detaylı bir şekilde göstermiyorum. Gelelim. Büyük bir tane tava daha var. 28 santim çapında. Bana tava çok lazım oluyor açıkçası. O yüzden de böyle bol olması iyi oldu. Mesela bunu da pilav yaparım diye düşünüyorum. Bunlarda da işte köfte falan kızartırken kullanırım. Anneme geçen gün şeyi anlatıyorum ya. Aslında iki kişilik yemek yapıyoruz ama yine büyük tencere kullanılıyor. Hiç öyle düşündüğüm gibi olmadı küçük tencere kullanırım diye. Bir tane de wok tavası var arkadaşlar. Bu da 28 santim çapında. Hemen bunu sapını da takıp sizlere göstereyim. Bu şekilde. Sapı da rahatlıkla çıkıyor. Sapının 10 yıl garantisi var. Sanırım tencerelerinde 2 yıl garantisi olması gerekiyor. Bununla bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi diyelim ki tencerenizde yemek kaldı, buzdolabına koymak istiyorsunuz. Benim mesela wok tavam var. Sapı o kadar uzun ki size anlatamam. Aslında Ikea'nın çok memnunum. Şöyle kapağını takıp saklama kabı olarak buzdolabına rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Bu bence çok büyük avantaj. Özellikle akşam Sinan uyuduktan sonra o kadar çok üşeniyorum ki yemeği boşaltmak için. Benim için çok pratik olacak. 2 tane toplam saklama kapağı var. 3 tane de cam kapak var arkadaşlar. Gitti mi oğlum? Bu 28 santimlik tencereler için bir tane 26, bir tane de 22 santimlik. Daha öncesinde mağazada çok gittim, inceledim ama mağazada 1500'ün altında maalesef ki fiyatı düşmedi. O yüzden dedim ki Hamide yani artık bir Trendyol'a bir şans ver. Daha doğrusu hepsi burada Trendyol gibi bütün sitelere baktım. En uygun fiyatlısı Trendyol'daydı. O yüzden de oradan siparişini verdim. Sapasağlam geldi çok şükür. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Bu arada tencereye almış olduğum linki de ben yorumlar kısmına sabitliyorum. Artık bütün her şeyi sabitliyorum. Yani daha rahat ulaşmanız için. Çünkü sürekli böyle sizlerle iletişime geçemiyorum. Siz de soruyorsunuz ya nereden aldın, hangi satıcı diye. Güvenilir olması açısından kendi almış olduğum satıcıları paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi sizlerle daha güzel bir şey paylaşacağım. Ne derseniz. Sinan'ın odasına biliyorsunuz ki ben bir nevresim takımı yaptırmıştım. Anlatmıştım daha önceden sizlere. Yorganı, yatağı, yastığı hep böyle farklı ölçüde olduğu için hazır bir nevresim takımı alamıyorum maalesef. O yüzden böyle özel dikime giriyor. Geçenlerde sizlerle paylaşmıştım bir tane şu anki nevresim takımını koyarım buraya videosunu bakarsınız. Çok memnun kaldım. Hatta memnun kalırsam yenisini alacağım demiştim ve aynı şekilde oldu. Tekrar Instagram'dan konuştuk. Sizlerden de güzel dönüşler aldıklarını söylediler. Umarım sizler de memnun kalıp severek kullanıyorsunuzdur.
Şimdi onu göstereyim size. Sinan başka bir nevresim takımı yoktu. Bir tane almıştım 20 liraya. Ama maalesef ki üzerine Vanish Costa falan döktüm. Renkler için olanı döktüm aslında ama oralar hep böyle beyaz beyaz leke oldu. Hemen gösteriyorum sizlere. Bu nevresim takımımda böyle tilkiler. Ben Sinan'a halı siparişi verdim aslında. Böyle onun da tonları bu renklerdeydi. O yüzden böyle bir şey olsun istedim. Gördüğünüz gibi burasını aslında çarşafının kumaşından kullanmışlar. Şu tarafı da düz. Yani ister böyle kullanırım, ister de bu şekilde kullanırım. Artık benim tercihime kalmış. Sinan için yeni bir yastık da aldım. Hemen onu da paylaşacağım. O yüzden bu ölçülerde yastık kılıfı sipariş verdim. Şimdi bunu da şu anda kullanmış olduğu nevresim takımına uygun bir yastık kılıfı istedim. Dediğim gibi Sinan'ın yastığını değiştirdim. Normalde kendi yastığımızdan kullanıyorduk ama onun uygun olmadığını söylediler. O yüzden ben bu yastığı aldım. Birazdan paylaşacağım. Yorganını da sizlere göstereyim. Bizim yorgan Ikea'nın yorganı ve Sinan yorgan kullanıyor arkadaşlar. Ben uyku tulumu falan alıştırmadım. Çünkü büyüdüğünde de sonra üstünü açmaya başlayacak. Nasıl alıştırdın derseniz ya hadi oğlum üşümeyelim, hadi saklanalım falan diye diye yaptım. Aynı şekilde gördüğünüz gibi nevresiminin de bu kısmında bir kumaş yapmışlar. Çarşafın kumaşından. İstersen bu tarafını kullanırım, istersen bu tarafını kullanırım. Bu açıdan da benim için güzel oldu. Çarşafı yine aynı düz renk. Bir tane de kendim için <laughs> büyük bir yastık kılıfı istedim. Hani tonları aynı olsun diye. Normalde beyaz kullanıyordum. Dedim ki yani düz bir şey olsun. Onu kendim için kullanayım. Instagram ismini şuraya yazıyorum. Gerçekten ben çok memnunum. Hem renkleri güzel, desenleri güzel. Hele kız çocuklar için çok daha güzel şeyler vardı. Ben bunu çok beğendim. O yüzden bu modeli tercih ettim. Sizler de gidip rahatlıkla güvenli bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Şimdi yastığını da sizlere göstereyim. Aslında ben Münhan Çınar'da gördüm bu yastığı. Paylaşmıştı. Ben de indirim varken dedim ki alayım Sinan için. Bu pamuklu. Çocukların, bebeklerin böyle boyunları kısa olduğu için o yüzden yüksek yastık zaten önerilmiyor. Onun eşi sanırım ortopedi uzmanıydı. O yüzden de hani onun açıkçası söylediklerine güvendim. Sinan için de böyle bir tane yastık aldım. Bunun linkini de aynı şekilde aşağıya bırakırım. Ya da bu yastık kılıfının da aynı şekilde bu kılıfı çıkıyor, yıkanabiliyor. Tamamen pamuklu. Markası da Yataş. Yani 60-70 lira gibi bir fiyatı vardı. Böyle aşırı pahalı yastıklardan değil ama %100 pamuklu olması hem alerjik açıdan hem de çocukların boyun sağlığı açısından önemli. 2 yaşına kadar pek fazla yastık kullanmadık, onu söyleyeyim, ama artık kullanacağız muhtemelen, kesinlikle yastık istiyor. Bunun da Evet güzel oğlum. Bunun da linkini aynı şekilde sizler için yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Gidip oradan bakabilirsiniz. Bunun da fiyatını araştırdım arkadaşlar. En uygun fiyatlı olanların hepsini linkini sizler için oraya topluyorum. Tabii ki bu zaman zaman değişebiliyor. Ama güncel indirimli fiyatı orada sizlerle paylaşıyor olacağım. Artık videomuzu kapatalım şimdilik. <laughs> Sinan'la birazcık onun çizgi film seansı bitti ki kendisi bırakmış gelmiş. Sinan'la beraber güzel bir vakit geçirelim. Yarın inşallah devam ederiz. Yarın yeni bir tarif deneyeceğiz bu arada yemek olarak Sinan'a. Umarım benim oğlum da sever. Ha güzel oğlum. Sen yastığını çok mu sevdin? Hı, arabanı da çok seviyorsun sen. Hadi o zaman bir bay bay yapalım. Bay bay. Öpücük de gönder. Ay yerim seni. Sen bugün eğlendin mi? Eğlendin değil mi sen bugün? Çok mutlu olmuşsun. Wow. Düştü. Düştü. Yerim seni. Düştü. İkinci günden tekrar herkese merhaba. Dün sizlere söylemiştim, yarın mücver yapacağım. O kadar uzun zaman oldu ki mücver yapmayalı. Neden yapmıyordum? Çünkü Sinan'ın yumurta alerjisi vardı biliyorsunuz. En büyük hani aslında yapmama sebebim oydu. Ama geçen gün ben yumurtalı poğaça yaptım biliyorsunuz ve Sinan'ın alerjisi çıkmadı. Rahatlıkla yedi çok şükür. Bugün de mücverde deneyeceğim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ben 4 tane kabak rendeledim çünkü kendim de yiyeceğim. Bir tane havuç, bir tane de soğanı rondodan geçirdim. Bunların suyunu sıkacağım. Sinan uyumadan önce bunları yaptım. Suyunu sıkmazsam dağılır. O yüzden mümkün olduğu kadar suyunu sıkmaya çalışacağım. Bir tane yumurta kırıyorum. Bir de aldığı kadar un koyacağım. Şimdi göz kararı çok az bir şey ekliyorum. Aslında kabağım fazla olduğu için 2 tane yumurta ekleyebilirdim. Ama dedim ki deneme olduğu için bir taneyle şimdilik başlayalım. Daha iyi tutması için aslında 2 tane yumurta daha iyi olurdu. Yoğurma aşamasında tuzunu, baharatını da ekleyeceğim. Karabiber, pul biber çok az ekliyorum. Az kalsın yeşilliklerini unutuyordum. Birazcık maydanoz. Bir de dereotu katacağım. Dereotu çok güzel lezzetlendiriyor.
Tavamın altını açtım. Şimdi zeytinyağımı koyuyorum. Çok koymama gerek yok. Eşit dağılması için. Tavaya dizerken de eğer suyu varsa sıkıyorum. Gördüğünüz gibi hala akıyor. Kabak bayağı bir suyunu saldı. Kapağını kapatacağım. Birazcık buharda pişsin istiyorum. Buharda piştikten sonra açacağım. İki tarafını da kızartacağım. Ya Sinan için emin olmak istiyorum aslında. Hani iyice piştiğine. İçerisinde yumurta var ya. İyice pişsin. Burada tencerenin sapını takmadım. Çünkü şu anda gerek yok diye düşünüyorum. Dün dolaplarımın içerisini birazcık düzenledim. Sizlerle de paylaşayım istedim. Yeni almış olduğum tencereleri buraya koydum. Hepsi burada. Sadece bir tane tava şu anda kullanılıyor. Kapaklarında bu Ikea'dan almış olduğum düzenleyici vardı ya. Aslında Trendyol'da falan çok daha uygun. Eklerim sizler için linkini. Onları da buraya koydum. İki tane de sabah kahvaltıda böyle yumurta kırdığım zaman kullanmış olduğum tava var. Onu da oraya yerleştirdim. Yani bütün kapak, tencerelerimin hepsi burada. Ve bir de şu kavanozlarımı göstereyim hemen sizlere. Biliyorsunuz bunun içerisinde baharatlarım vardı. Veya onları boşalttım. Şöyle küçük baharatlığıma. Ve gerçekten çok daha az yer kaplıyor. Ben bunların hepsini buraya koyduğum zaman sığmamıştı. Ama küçük olunca bunlar gayet de benim için yetti. Yani aslında bu kadar büyük kavanoza ihtiyacım yokmuş. Gelelim buraya. Biliyorsunuz ki ben raf almıştım aslında burası için. Ama maalesef ki yaptırabileceğim bir usta yok. Korkuyorlar çünkü yani bu fayanslar kırılabilir. O yüzden hala bekliyor. Bir de şuraya göstereceğim. Aslında bu baharat takımlarımın hepsi bu çekmecedeydi. Tencereleri koymuş olduğum çekmecede. Çaydanlıklarım buradaydı zaten. Bunların yerini değiştirmedim. Hepsini buraya aldım. Buradan daha kullanışlı olacağını düşündüm. Bir tanesi boş. Bunun içerisine kahvemi dökeceğim. Üst kısımda ise bu Paşabahçe'nin servis tabağı. Bir de bu bambu meyve kasesi mi diyeyim. Ondan var. Salata meyve kasesi. Onu yerleştirdim. Böyle daha düzenli oldu. Zaten bunları mutfak dolap içi düzenimi ayrıca sizlerle paylaşacağım ama şimdi değişiklikleri sizlerle paylaşmak istedim. Başka neler yaptım? Sanırım başka <laughs> mutfakta bir şey yapmadım. Sadece bu kavanozları dün makinede yıkadım. Kurudu. Buraya kaldırdım. Bunları da ortadan kaldıracağım. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar çok suyunu saldı ya. O kadar sıktım. Kapağını açtım. Kızarmaya bırakıyorum. Kızardıktan sonra bir tarafı çevireceğim. Diğer tarafı da pişsin. Tabii kontrol edelim bakalım, pişmiş olabilir.
Yok, birazcık daha pişmesi lazım.
Mücverim hazır. Hemen size şöyle göstereyim. Birkaç tanesini birazcık fazla beklettim. Bir tarafı çok kızardı ama lezzet olarak gerçekten çok güzeldi. Sadece şunu söyleyeyim. 4 kabak ve bir tane havuç, bir tane soğanla bundan 2 tane daha fazla çıktı. Yani 2 tanesini ben yedim, tadına baktım. Çok güzeldi. Özlemişim gerçekten mücveri. Ben de artık videomun kapanışını yapayım. Oğlumu uyandırmaya gidiyorum. Birazcık <laughs> fazla uyudu. Orada farmasi ekibimle ilgilendim. Farmaside 2 gün boyunca çok güzel bir kampanya vardı. Şanslı Kasım kampanyası. Ondan yararlanması için bütün ekibime hepsini duyurdum. Eğer sizler de benim farmasi ekibime katılmak isterseniz, üstelik bu ay 3 tane çekilişimiz var. Benimle iletişime geçmeniz yeterli. Instagram adresimden ya da mail adresimden iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Farmaside herhangi bir ücret sizden talep edilmiyor. Kayıt tamamen ücretsiz. Sipariş zorunluluğunuz yok. İstediğiniz zaman farmasiye bırakabiliyorsunuz. Bunu ilk önce sizlere söylemek istiyorum. Çünkü gelen bazı kişilerin öyle bir tereddüdü oluyor. Bu konuda da içiniz rahat olsun diye bu bilgileri vermek istiyorum. Yok ben direkt kayıt olurum derseniz de aşağıya zaten açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına ben bir link bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. Sizleri de ekibimde görürsem gerçekten çok mutlu olurum. Videomu beğenip kanalıma abone olarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.